Bu da şeydi, hazır yorganıydı. Yüzü eskidi. Buna yüz diktim geri yeni gibi oldu bak hemen.
Eskileri yeniliyorsun artık ha?
E atmadım ben de kıyamadım. Niye diyeyim geri yüzüne şunlar, şu parçalar vardı. Şurada şu, şurada makinenin yağı olmuş görüyor musun? Oraya sileyim ıslak mendilini.
Yün yorgan mı bunlar şimdi?
Bu yok yok. Bu hazır yorgan içi.
Ha, içi hazır, sen üstünü yeniledin.
İçi hazır yorgan da. He.
Modeli de değişik yapmışsın ha. Bu sefer mavili yapmışsın.
Şunlardan hep parça daha dolu.
Boş kaldıkça, canı sıkıldıkça yapıyorsun ha?
Yazlık yorgan he şöyle diktim ha.
Bugün yaparken çekemedim ama.
Ben sizin bekleyen iş yapıyorum.
İyi bakayım. Eline sağlık.
Atmadım hazır yorganı değerlendirdim ha. Yazın yatılır. Burada makine yağı olmuş nasıl? Bunun modeli de böyle.
Güzel olmuş, güzel uydurmuş.
Basit he.